Merhaba arkadaşlar, şimdi size.
Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi slime malzemelerini aldık.
Evet.
Şöyle bir boncuğumuz var mor.
Evet. Böyle.
Bir şey diyeceğim ama bunlar inşallah doğrudur. Hiç bilmeden aldım vallahi.
Evet. Evet, ne yapıyor ya? Yapacak bir şey yok.
Hadi deneyelim bakalım. Dök.
Evet.
Hepsini dökebilirsin onu.
Oo, soruyor.
Rengi fosforlu.
Evet. Koşun. Oha.
Ver anneciğim bir dakika kalanı. Bir dakika onu azar azar dökeceğiz.
Tık.
Hepsini dökelim.
Şimdi tamam. Nasıl?
Bekle bekle bekle.
Çıkıyor.
Bekle hayır bekle. Zümrüt bekle onu dökmeye kaşık al gel.
Tamam.
Döküyorum anneciğim.
Hemen
Çok az bakalım. Bir karıştır bakalım. Küçük kaşık yok muydu onu aldı?
çıkıyorum. Yok yok. Bir karşılığını da yapıyoruz.
Evet.
Oo, oluyor mu?
Oluyor tabii oluyor. Hadi yap bakalım. Oluyor.
Şimdi, şimdi de dökeceğiz şimdi.
Bir bana ver bakayım bir de ben de. Anneciğim Leyla'nın elindekini al bakayım bir.
Al tamam.
Tam Leyla sana da vereceğim.
Döküyorum ben şimdi.
Şimdi dökmeseydik bir iyice yapsaydık.
Dökeyim. Dökeceğim. Hadi.
Biraz daha şey, e, boraks ver bakayım.
Ben döküyorum.
Bir dakika anneciğim dur.
Leyla sonra.
Bir dakika anneciğim ver bakayım Leyla.
Bekliyorum.
Bekle. Ay döktü vallahi dök. Oo.
<laughs> Söz karıştıracağım.
Hadi karıştır bakalım.
Hadi ben olacak arkadaşlar.
Değil mi?
Bize denemek istedim tabii.
Evet daha biz ilk defa deniyoruz.
Evet, inşallah olur bu var.
Yani oluyor gibi anneciğim. Şu kenardakileri de alman lazım.
Hiç bir şey yap, bir şey yapıyorlar, bir şey yapmıyoruz ya.
Evet biz çok izledik ama şimdi bu kadar malzemeyle bir deneyelim dedik.
Evet. Evet, tabii ki çok her şey yap.
Bir şey diyeyim mi? Evet elinle yap elinle. Ver onu.
<coughs> Aa.
Dur. Şunları da al. Bunları da.
Hadi. <coughs> Oha, çok oluyor.
Evet.
Arkadaşlar çok oluyor.
Biraz daha eklemem lazım. Anneciğim herhalde olmadı dur. Karıştır elinle karıştır.
Oha. Arkadaşlar çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel. Ay.
Şu kenardakileri de al. Hepsini alır mısın eline?
Ölüyorum.
Al iyice anneciğim. Al al al.
Alamıyorum. Çok zor yap.
Karıştır elini. Mıncıkla birazcık. Evet yap öyle.
Arkadaşlar sizi, sizi yapmak isterseniz yaparım. Kırmızı marketten hadi değil arasında.
<laughs> Kırmızı marketten evet.
Evet. Sen istediğiniz.
Biraz daha açacağım. Olmadı herhalde.
Olmuyor ya.
Dene. Karıştır karıştır karıştır.
Birisi, birisi ha, bir şey yapardır ama birisi niye böyle cıvık cıvık oldu ya?
Karıştır iyice karıştırmıyorsun ama elinle.
Karıştırıyorum.
Mıncıkla mıncıkla.
Acıklıyorum.
Arkadaşlar. Oluyor. Bak elimi vuruyor.
<laughs> Ya bu ne oldu böyle?
Yok.
Ha?
Usta.
Evet bak Zümrüt çok güzel oldu. Arkadaşlar bakar mısınız? Vallahi ilk denemeye göre Zümrüt gayet güzel olmadı ama.
Evet.
Bak sese bak, ses çat tutursun nasıl ses çıkıyor bak.
Ben,
Ben vallahi bayıldım Zümrüt.
ben de var.
Bana da verir misin be? Bak bak bak. Arkadaşlar çok güzel oldu.
Şimdi çok ekledik kesin.
Leyla da bastırsın ablası. Evet. O da yapsın. Vallahi Zümrüt çok güzel oldu. Bak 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 seslere bak.
Evet. Ben
Çok güzel. Bir tık fazla attık boraksı ama olsun. Bir dahakine az kullanacağız demek ki.
evet, bir süre alırız belki.
Evet. Biraz çekelim hadi son kez şöyle çekelim. Gösterelim. Tutucundan. Katı olduğu için tabii zor. Deneyeceğiz şöyle. Dur.
O şimdi çok güzel oldu.
Şeye benzemedi mi? Hani çikolata var ya Zümrüt, neydi onun adı?
Evet.
Neydi?
Akan çikolata.
Hayır. Üstündekilerden.
Evet.
Hop.
O evet.
Evet. Şey şey. Neydi onun adı Zümrüt? Böyle bak bunun üstündeki arkadaşlar anladı bile, biliyor musun? Bak bunun böyle üstündekinden çikolata çikolata hali.
Evet.
Neydi onun adı ya?
İşte pastanın.
Yuvarlak yuvarlak.
Evet işte o.
Arkadaşlar yorumlara yazın onun adı neydi? Biz kapatıyoruz videoyu. Unutmayın abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Zile basmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.